Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. La yetemenneyenne ahadukum, sizden biri kesinlikle temenni etmesin. El mevte, ölümü, lidurrin, bir zarardan ötürü, esabehu, başına gelen bir zarardan ötürü ölümü asla temenni etmesin. Fe in kâne, şayet o kişi olursa, labudde failen, kesinlikle yapacak olursa bu duayı, felyekul, desin ki, Allahümme, ey Allah'ım, ahyini, beni yaşat, ma kânetil hayatu hayran li, hayat benim için hayırlı olduğu müddetçe beni yaşat ve teveffeni, beni vefat ettir. İza, ne zaman, kânetil vefatu hayran li, vefat benim için hayırlı olduğu zaman beni vefat ettir.